Gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Ne var, ne oldu? Niye çağırdın beni buraya?
Neden? Anlatman için. Neden böyle davranıyorsun? Neden oğlunmuşum gibi davranmıyorsun? Annemle o adamın görüşmesine izin verdiğim için.
Annen umurumda değil.
Ne o zaman ne? 2 gün önce oturduk, aşktan konuştuk. Hangi ara böyle bir yaratığa dönüştün? Neden? Anlat.
Anlatacak bir şey yok.
Anlatacaksın Haluk Mertoğlu. Anlat.
Bak beni tahrik etme. Ağzını burnunu kırdırtma bana!
Kır. Kır kır. Ya da bak bir teklifim var. Ben senin ağzını burnunu kırayım, sen de anlat. Ha? Hı?
Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Beni tahrik etme beni.
Niye biz böyle anlaşmıyor muyuz ha? Biz baba oğul böyle anlaşmıyor muyuz? Melisa.
Savaş, yarışa gelecek misin? Haber vereyim dedim. Burada arkandan atıp tutuyorlar da.
Geliyorum. Geliyorum.
Tamam.
Açmıyor ya, açmıyor. Mesela şu an ölsem, o yüzden imdat diye arasam onu, vicdan azabından o ölür vallahi.
Selin dur, sakin ol. Ali dün gece çok kötüydü. O yüzden belki kimseyle konuşmak istemiyordur. Ha?
Ben onun konuşmak istemedikleri listesinde olamam. Emre'ye gidiyorum ben.
Nazlıcığım ne haber?
Efendim Melisa.
Hiç. Savaş yarışmaya karar verdi de ona haber vereyim dedim.
Yalan söyleme. Beni de kendinle uğraştırma.
Yo, yalan söylemiyorum. Vallahi Savaş şu anda yolda buraya geliyor. Seni kaybetmeyi göze aldı belli ki ama yarışı kaybetmeyi göze alamadı demek ki.
Ben bu kızı kesin öldüreceğim. Nerede o yarış Melisa?
Yeter artık. Neden bana tahammülün yok? Neden? Beni de kendine benzettin. Manyak herif.
Sen bana zerre kadar benzemiyorsun. Merak ettiğin bir şey varsa annene sor. Cevaplar annende.
Savaş! Yapma.
Kimseler anlamaz, bir tek ben ağlarım. Kimseyi bağlamaz, bu yükü ben taşırım. Sanma tek gün bile vicdanım sızlamaz. Olan olmuş bir kere, bu kader silip baştan yazılmaz.
Aptal ya.
Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok.
Beni de al ya da şuraya terk et Allah aşkına beni
Nereden buldun?
Bir önemi var mı? Sen neyi ispat etmeye çalışıyorsun Savaş?
Hiçbir şeyim. Eleştirmeye mi geldin beni buraya?
Ben seni eleştirmeye gelmedim. Dün gece yapma dediğim şeyi gerçekten yapacak mısın onu görmeye geldim.
Tamam, iyi yaptın. İyi ki geldin. Çok mutlu oldum. Çok da sevindim. Bekle bir dakika, tamam mı?
Ya ben göreceğimi gördüm zaten. Ben gidiyorum.
Gitmiyorsun Nazlı. Bekle bir dakika. Birader. Gel bir gel. Gel gel.
Kazandın işte, eyvallah. Ne var, ne istiyorsun?
Kazandım. Kazandım. Özür dile hemen.
Ya bak, Savaş gerek yok.
Özür dile lan!
Pardon, dün gece için.
İyi. Şimdi git. Git.
Ya bravo. Ya bravo Savaş. Sen kendini böyle mi ispat ediyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Kazandın işte zaten yarışı.
Olması gereken oldu.
Ya ben böyle maçoluklardan falan hoşlanmıyorum. Benim işim olmaz böyle şeylerle. Kendine gel artık ya. Ne yapıyorsun sen?
Ne maçolu Nazlı? Ne maçolu ya? Ben buyum. Sen beni değiştirmeye çalışıyorsun asıl.
Savaş, ben seni değiştirmeye çalışmıyorum. Ama ben seni böyle tanımadım.
O zaman tanımamışsın. Nazlı!
Ya sen beni niye durduruyorsun ki? Bak arkada seni bekleyen arkadaşlarım var. Yarışta da yanı başındaydı zaten. Siz zaferinizi beraber kutlayın. Hatta yemek falan yersiniz ha.
Anne arabam burada. Biliyorum içeridesin, aç şu kapıyı.
Anne babamla konuştum. Benden sakladığınız bir şeyler var ve ben bunları öğrenmeden buradan gitmeyeceğim. Aç şu kapıyı.
Nasıl söyleyeyim oğlum? Cesaretim yok.
Anne yalvarıyorum aç şu kapıyı. Bir şey var. Başından beri bir şey var. Aç şu kapıyı.
Affet beni Mavi.
Bu kadar mı vahim bir şey ya? Bana söyleyemeyeceğiniz ne olabilir ya?
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz.
Ne biçim insanlarsınız?